Yanlış hatırlamıyorsam ortaokul 1'e veya 2'ye gidiyordum abi. Bir tane siyah, bir tane göv. Onlar bölük kuşuydu, Adana kuşu değil. Biz onunla başladık, abim getirdi eve. Ondan ziyade benim abiler vardı mahallede, onlar uçururdu. Güvercin büyülü bir hayvan abi, ben öyle söyleyeyim yani. Daha önce de söyledim yani. Güzel, herkes sevmiyor ama hayvan seven herkes ben tahmin ediyorum güvercini sever. Yani hayvan sever herkesi güvercin büyülenmiştir diye düşünüyorum. Sonra Adana kuşu, bu arasında çok zaman yok. Belki 2-3 ay sonra bir tane kanadı kırılmış bir güvercin aldı abim yine. Bir kuşçu abimiz vardı. Kargıyla kanadına vurmuş, kırmış. Zırklı. Güzel bir hayvandı Adana güvercini. Şimdi hala gözümün önünde. Yani kaç yıl oldu? Belki 30, 20 yıl olmuştur yani. 18-20 yıl olmuştur ama çiz desen belki çizerim. Onu çok severdik. Sabah geldiğim olur bazen. Geri gitmek istemem. Burada vakit geçiririm bahçede hayvanlarla. Hayvanlarımı getirdim. İşte arımı getirdim. Gazımı, tavuğumu, ördeğimi. Bunlarla vakit geçiriyorum abi. İşim olmazsa buradayız. Arkadaşlarım gelir ziyarete. Beraber otururuz, çay içeriz, muhabbet ederiz. Burası bizim hayalimizdi.
Benim nazarımda geniş uçan öncü ve uzundan, daha demin bahsettiğimiz gibi uzundan gören öncü geçerli öncü. Yani maratonda uzun uçtu. Postanın düzenini bozmadı. Oradan gördü geldi. Bu geçerli öncü. İster batara insin, ister batara inmesin. Bu benim nazarımda geçerli öncü. Ama zevkler değişiyor. Arkadaşlardan işte dik geliyor, yan geliyor, işte batara gitse daha iyi olur diye yorum yapanlar var. Ama önemli olan uzun uçması. Abi işin esasında benim en çok hoşuma giden postada üçlüyü bıraktığım zaman arkacılar. Ben arkacılar mutmail eder, yani mutlu eder. Havayı yakaladın, önce iyi çıkış yaptı. Arkacılar izlersin. Onlar daha çok çırpınır. Daha çok efor harcar. Önce yürekli olacak, arkacı hırslı olacak. Bu şekilde. Önce yürekli, uzundan gördü kaçtı. Bu yürek istiyor. Irkla da alakalı tabii. Eğitim de şart. Arkacı da hırslı olacak, çırpınacak. O da ırk ve eğitimle alakalı. İyi eğitemezsen yarı yolda bocalar. Veya arkacıyı takip edemez.
Emek istiyor. Emek istiyor. Zaman istiyor. Bizde de hayvan sevgisi var. Bulduğumuzu getirmeye çalışıyoruz. Bir abi var. Aslan bulsam aslan beslerim diyor. Şimdi düşünüyorum, kendimi onun yerine katıyorum. Aslan bulsam ben de aslan beslerim. Yani ne bulursam onu beslerim. Allah öyle yaratmış beni. Yadırgayan insanlar oluyor mu? Oluyor. Bazen bazen de olmuyor. Evde muhabbet kuşlarımız var yine. Hint bülbülü diye bahsettiğimiz küçük serçeler var. 5 tane de evde şivava köpeğimiz var. Allah razı olsun. Ailem de hayvanlara bakıyor yani. Bizi annem işte büyüttü. O hiç kırmaz. Biz olmadığımız zaman daha iyi bakar. Bazen kızar işte, der ki o, ya oğlum ömrünüz işte hayvanlara bakmakla geçiyor falan. İşte bu köpekleri ne yapacağınız, işte bu tavuklarla uğraşma artık. Ama hayvan sevgisi bize babadan kaldı diye düşünüyorum. Babam da işte anlatırdı. Rahmetli oldu, Allah rahmet eyle. Çocukluğundan işte vefat edene kadar beslerdi. Bize de ondan kaldı. Tutku, tutku.